Kameraya sevgiline bakar gibi bakıyorsun.
Kamera.
Mutlulukla gözün parlayarak, gülerek.
<laughs> Utandım.
Bakmıyorum ama.
<laughs> Utandım ya. Merhaba. Merhabalar. Hoş geldiniz. İyi pazarlar tekrar hepinize. Bir mekanda çekmeye karar verdim bu videoyu. Çünkü neden biliyor musunuz? Şöyle bir şey oldu. Bunu artık biliyoruz. Benim telefonumun kamerası bozuk. Telefonumun ön kamerası yok. Yani ön kamerası var ama sesi yok daha doğrusu. O yüzden sürekli telefonu sağlam olan birilerinin telefona çekmem gerekiyor. Bugünkü adayımız da bugün dışarıda beraber olduğum bir insan oldu. Doruk, bütün dumanın gözümün içine giriyor.
Bu kısımlar çıkacak mı?
Evet, bu kısımları koyacağım.
Annem izlerse.
Onu sen düşün, annen izlerse <laughs> sen düşün. Neyse, evet şimdi. Şimdi bugün konuşacağımız konu ne üzerine biliyor musunuz? Bugün dolandırıcılık ve dolandırılmak üzerine biraz <laughs> konuşacağız. Benim konuda bayağı bir yaram var. O kadar da küçük değilken başıma gelen bir olay var. Bugün biraz onu anlatacağım. Bir de çok yeni, daha bayağı yirmi dört saat önce yaşadığımız bir olay var. Bir de onu anlatacağım. <laughs> Mağduru da burada. Hangisinden başlayayım ilk? Neyse, ben ilk kendimkini anlatayım. Şimdi bir gün ben böyle daha küçüğüm ama böyle çok aşırı küçük değilim yani. Hani ne kadar küçüğüm biliyor musunuz? Yani böyle orta son falan. Yani aslında bayağı bütün aklım, fikrim her şeye yetiyor yani. Gayet böyle her şeyin farkındayım falan filan. Evde tekim o sırada da. İşte annemle babamın işten gelmesine de böyle iki üç saat falan filan var yani. O sırada evde yalnızım. Benim telefonum çaldı, tamam mı? Ben böyle evde bayağı normal bir şekilde takılıyorum. Hiçbir şekilde hayatımda hiçbir problem yok. Gayet mutluyum. Hayatımda hiçbir sıkıntı yok. Huzurlu bir çocuğum yani o sırada gerçekten. Neyse, ondan sonra bana dediler ki şimdi öncelikle sakin olmanızı istiyoruz. Lütfen panik yapmayın. Babanız karakolda ifade veriyor. Böyle böyle bir hırsızlık olayına karışmış, adı geçiyor. Bunun için sizin yardımınıza ihtiyacımız var diyor. Ben de ilk önce böyle bir inanasım gelmiyor, tamam mı? Hani böyle nasıl yani diyorum, hani saçmalamayın, öyle bir şey olmadığını biliyorum tabii ki falan filan diyorum. Yani hayır ben ilgilenmiyorum falan filan diyorum. Ondan sonra bana diyor ki böyle böyle babanızın işte adı şu, annenizin adı şu, ablanızın adı şu. Bunların hepsini bana sıralıyor, tamam mı? Hepsini böyle teker teker söylüyor. Ve bana diyor ki hanımefendi diyor, bu bilgilerin hepsi doğru değil mi diyor. Ben diyorum ki hepsi doğru. Bu sefer titremeye falan başlıyorum bu arada yani. Bayağı böyle elim kolum falan titriyor. Ev adresiniz şu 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 değil mi diyor. O sırada olduğum evin adresini söylüyor bana. Bayağı birebir evin adresini söylüyor. Ben diyorum ki yani evet bu. Bana diyor ki evinizde babanızın verdiği ifadeye göre e, bir noktada altın vermiş. Şu an babanızı sizinle konuşturamıyoruz. O altını bulup bize vermeniz lazım diyor. Evde altın aramamı istiyor aslında yani. Ben istediği şey bu. Ben diyorum ki tamam diyorum, ben sizi arayacağım. Bana biraz hani müsaade edin. Ee, o sırada ablamı arıyorum. Ablam açmıyor. Telefonu kapalı falan, hatta öyle bir şey. Annemi arıyorum. Annem de açmıyor. Ondan sonra ben numarayı geri arıyorum. Hani böyle böyle acaba doğru mu söylüyorlar falan filan diye. Ondan sonra arkada bakın bakın bunu abartmıyorum. Arkadan babamın sesini duyuyorum. Bayağı babamın sesi. O benim, babamın sesi o benim yani. Hani ben biliyorum babamın sesi olduğunu. Ben orada bir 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 korkuyorum ama yani böyle bir şey olamaz. Ben böyle hani artık sesim titremeye başlıyor. Böyle ağlamaya falan filan başlıyorum. Ben diyorum ki hani tamam diyorum, benden ne istiyorsanız söyleyin, hepsini yapacağım. İşte ne yapmam gerekiyor, nereyi araştırmam gerekiyor. İşte babama sorun yerini söylesin, ben direkt oradan bulup size vereceğim falan filan. Böyle her şeyi söylüyorum ama.
Ondan sonra ben bayağı telefon bayağı açık. Ben ağlayarak evde altın arıyorum. Yatakların altını kaldırıyorum, bazaların içine bakıyorum, yorganların olduğu yeri indiriyorum. Evde deli gibi altın arıyorum. Ve bu sırada şöyle bir şey oluyor. Annemin bu takılarının falan olduğu bir yerde bayağı böyle nasıl desem hani gram veya çeyrek altınlar falan filan buluyorum. Ve mesela her bulduğum altını onlara söylüyorum. İşte burada böyle yarım altın buldum. Burada böyle çeyrek altın buldum. Evin tam olarak şurasında şunu buldum, bunu buldum falan filan diye anlatıyorum. Artık böyle aradan on beş dakika, yirmi dakika falan filan geçiyor ve ben artık çok hani ağlamaktan sesim falan çıkmıyor yani. Yoruluyorum artık ve karşıdaki insan bana sürekli sakin olmamı ve her şeyin yolunda olacağını söylüyor. Neyse ondan sonra aradan böyle biraz zaman geçiyor falan. Hatta şöyle bir şey oluyor en son biz kapatmadan önce. Bölüm buluyorum, tamam mı? Annemin böyle çekmecesinin çok derinliklerinde falan filan bir yer buluyorum ama böyle hani her şeyi indirmişim. Evdeki her yer birbirine girdi yani. Bu arada o gün evde şey vardı, temizlik vardı. Ben o olayı yaptıktan sonra evin her yeri birbirindeydi. Bütün yorganlar falan filan her şey üst üste. Bütün altınlar, annemin takıları, işte babamın kıyafetleri, benim kıyafetlerim, bazaların altındaki şeyler hepsi ortalıkta. Hepsi ortalıkta. Hatta ben böyle bir yerden annemin işte çok e, takılarının dibinden falan filan bir şey buluyorum. Küçük bir tane böyle kırmızı kutu tarzı bir şey buluyorum. Bunun içinde de e, altın gramajı tarzı bir şey yazıyor. Altının arkasında da elli gram yazıyor. Yani ben bunu elli gram yazıyor olarak görüyorum. Ondan sonra adamlara diyorum ki ben burada elli gramlık bir altın buldum. Sanırım istediğiniz şey şu an elimde. Hani şu an tamamım galiba diyorum. Şunu hatırlıyorum gerçekten. Adam bana dedi ki elli gram mı dedi. Ben dedim ki evet elli gram falan filan dedim. Ha pardon beş grammış dedim <laughs> ondan sonra. Çünkü ben yanlış okumuşum yani beş grammış meğersem elli gram değilmiş yani. Neyse ondan sonra ben en son bu adamlara listeyi verdim falan filan. Ondan sonra en son bana dediler ki tam dediler işte e, çok teşekkür ederiz şöyle böyle. Biz söylediğiniz her şeyi not aldık. Şu an hani biz zaten karakoldayız. E, elimizden geleni yapacağız. Siz hiç merak etmeyin. E, her şey işte kontrolümüz altında falan filan ayağa çekiyorlar bana. Burada gerçekten hani çok samimi söylüyorum ben ağlamaktan beter falan haldeyim bu sırada. Bu arada şöyle bir şey oluyor. Aradan beni arkadan annem falan filan arıyor. Ben onlara bir ara evet bak bunu şu an hatırladım mesela. Aradan annem arıyor ben onlara diyorum ki ben diyorum arkadan annem arıyor şu anda. Annemin telefonunu açmam lazım falan diyorum. Bana diyorlar ki hayır şu an annenizle konuşmanız yasak. Ve ben tamam diyorum.
Yaş kaçtı?
<laughs> Yaşım işte orta sonken kaç oluyorsun? Ya yedinci sınıftım ya sekizinci sınıftım yani o kadar da küçük değilim yani. Neyse ondan sonra annemle falan konuşamıyorum ben tabii. Annemin telefonunu açmıyorum. Aradan böyle bir yarım saat falan filan geçiyor. Ben böyle kendimi sakinleştirmeye çalışıyorum, tamam mı? Hani diyorum ki hani tamam diyorum işte babam kurtuldu, hiçbir sıkıntı yok. İşte annem eve geldiğinde anneme de anlatacağım falan filan diyorum. Beni babam arıyor. Ben ağlayarak telefonu açıyorum. Babam bana diyor ki Şavkay ne oldu? Hani niye ağlıyorsun? Ne oldu falan diyor. Ben diyorum ki baba sen iyi misin? İşte ben çok korktum ama merak etme ben onlara her şeyi söyledim falan filan diyorum. Babam bana diyor ki Şavkay neyi söyledin? Ne oldu? Bana bir anlat falan filan diyor. Ondan sonra diyor ki tamam diyor bekle diyor ben yarım saate eve geleceğim. Bana diyor her şeyi anlat. Ve sonra ben tamam diyorum. Bana o sırada yavaş yavaş şey gelmeye başlıyor hani.
Ulan gerçekten acaba hani. İşte babam eve geliyor falan. Babam tabii evi falan görünce diyor ki hani ne oldu diyor. Hani sen diyor ne yaptın diyor. Ne oldu diyor. Yani ne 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 sıkıntın var senin falan diyor. Ben böyle titreyerek babama olanları anlatıyorum. Bir şey söyleyeceğim. O sırada babam o kadar o kadar kızdı ki <laughs> böyle bir şey olduğuna. Ki benim babam normalde böyle kızan falan bir adam değil bu arada. Yani hiç alakası bile yoktur. Asla öyle bir insan değil. Babamın bir şeye bağırması, bir şeye kızması için gerçekten onu çok ciddi hayal kırıklığına falan uğratmanız gerekiyor yani. Öbür türlü hayatta böyle bir tepki almaz. Bana dedi ki sen dedi bunu nasıl düşünemezsin dedi.
Kızım salak mısın?
Yani dedi ki sen de salak mısın ya dedi. Hani sen dedi bunu nasıl düşünemezsin dedi. Ben varım, annen var, ablam var. Hiçbirimiz mi bir aramak aklına gelmedi dedi böyle bir şey olduğunda. Ben böyle nasıl ağlıyorum, nasıl kötüyüm o sırada. Annem geliyor, işte annem aynı şeyi anlatıyoruz. Tabii annem orada bir evi falan da öyle görünce böyle bir kalp spazmı geçiriyor falan. Hani bu arada şöyle bir şey oluyor. Şimdi en nihayetinde ben o insanlara ev adresimiz var o insanlarla. Onlar bana zaten kendileri söyler ev adresimizi. Ve ben onlara bayağı kaç tane altın yeri saydım yani. Neyse ondan sonra bayağı böyle hani bayağı tatlar kaçıyor falan filan. Ben böyle hani ben nasıl böyle bir şey yaparım, bunu düşünemeyecek yaşta mıyım yani. Bu arada bayağı bunu düşünebilecek yaştayım yani. Hani bunun ben de farkındayım. Biz bayağı işte karakola gidiyoruz, ifade veriyorum. Ben gerçekten ifade veriyorum karakola gidip bu arada. <laughs> Yani hani bana diyorlar ki yani hani çok büyük ihtimalle bizim bu hani arayan insana ulaşmamız mümkün değil. Ben belki de dedi hani günde on tane on beş tane böyle şikayet alıyoruz. Hani bizim tek önerimiz, biz zaten mesela bir de bana diyorlar ki yani hani diyor ki emniyet sürekli mesaj atıyor diyor. Hani böyle böyle sizi arayanlara itibar etmeyin, işte sizden para isteyenlere, altın isteyenlere, işte bunlara kesinlikle itibar etmeyin, şöyle yapın böyle yapın falan filan diyorlar. Ve ben mesajların hepsini görüyordum. Neyse sonuç olarak böyle bir hikaye yaşamıştım. Şöyle bir şey var bu arada. Bu olay olduktan sonra ben mesela ondan sonraki o bir hafta, iki hafta falan hep mesela evimize hırsız girecek, evimize girecekler, işte altınları alacaklar, şunu yapacaklar, bunu yapacaklar falan filan diye yatıyordum.
Kilitler değişti mi?
Kilitler değişti mi hatırlamıyorum. Ya bu olaydan çok kısa bir süre taşındık bu arada. Yani zaten taşınacaktık. Bu arada bu olay nereden aklıma geldi? Ben birazcık bunu size anlatayım. Anlatayım mı? İstiyor musun? Dün olanı.
Tabii.
Şimdi şöyle ki biz bayağı normal bir şekilde oturuyoruz işte bir tane mekanda. İşte böyle bir şeyler içiyoruz, bir şeyler yiyoruz falan filan. Ondan sonra o sırada Doruk telefona böyle on dakika sonra falan filan bakmış. Bir tane mesaj şey diye. Hatta o mesajı buraya koyarım. Bakın mesajda diyor ki merhaba, rahatsız ettiğim için kusura bakmayın, yanlışlıkla altı haneli bir S M S gönderdim. Gönderirseniz sevinirim, öpücük öpücük. Bu mesajı gördüğünde Doruk bana dedi ki ilk önce ya dedi böyle bir mesaj gelmiş dedi. Herhalde yanlış göndermiş. Bir yerden bir kod alıyormuş, bir şey yapıyormuş. Herhalde numarayı yanlış girmiş mesela son hanesini bir şeyini. O yüzden benim telefonuma gelmiş mesaj. Öyle böyle bir şey dedi. Ben dedim ki aynen dedim herhalde öyle olmuştur falan filan. Ondan sonra mevzu böyle geçti. Doruk da bana gönderdi. Bu olay oldu, tamam mı? Ondan sonra hani bu hiç üzerine konuşmadığımız bir şey zaten. Yani hani mevzusu bile dönmedi bunun. Hani aa gönderdim tamam hani okey yanlış göndermiş herhalde falan filan. Aradan böyle bir on beş dakika geçti mi? Aradan böyle bir on beş yirmi dakika falan geçti, tamam mı? Doruk'un telefonu çaldı. Kayıtlı olmayan bir tane numara arıyor. Doruk telefonu açtı.
Telefonum çaldı. Telefonu açtıktan sonra e, bir arkadaş bana Ağza alınmayacak küfürler ediyor.
Ama nasıl var ya yani hani çok çok kötü küfrediyor yani, öyle söyleyeyim hani.
Nasıl küfür ediyor? Ya ben e, bu kadar küfür ediyorsa bir şey yapmışımdır herhalde deyip karşılık bile veremedim.
<laughs> Yani şöyle söyleyeyim, ben Doruk telefonu açtı, bakın böyle. Hani pardon kimsiniz dedi. <laughs> Hani çünkü karşıdaki insan o kadar çok küfrediyor ki. İşte dedi ki ben de de işte şu falan dedi, sen de de işte beni mi dolandırmaya çalışıyorsun?
Savcılıkta görüşeceğiz.
İşte savcılıkta görüşürüz, bir tek akıllı sen misin bilmem ne falan ama neler neler diyor. Doruk böyle dur dedi ki yani küfretmesen tabii daha iyiydi ama yani ne oldu bana bir anlatır mısın? <laughs> Ama biz o sırada ne olduğunu o kadar anlamıyoruz ki. Doruk benim suratıma bakıyor. Ben asla anlamıyorum ne olduğunu. Neyse ondan sonra çocuk böyle anlatmış etmiş falan filan. Ben en son Doruk'un şöyle bir şey dediğini duydum. Yok tamam hani kardeşim sen kusura bakma da <laughs> benlik bir durum da yok hani biliyorsun falan filan dedi. Ondan sonra telefonu kapattı. Biz anladık ki Doruk'un WhatsApp hesabı çalınmış. Ve insanlara aynı Doruk'a gelen mesaj gibi mesaj gönderiyor. Zaten bu olay oldu. Daha sonra bakın kaç tane insan belki arka arkaya beş altı tane bilinmeyen numara bizi arıyor ve hepsi şey için arıyor. Hani ya sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ya oğlum senin olayın ne? Sen benden ne istiyorsun falan. Hepsi bunları söylüyor. Bir süre sonra bu arada şöyle bir şey oldu. Hani baktım arayanların hepsi erkek <laughs> ve hepsi böyle hayvan gibi küfredip falan telefonu açıyor. Dedim ki bir tanesini bana ver ben açayım. Bir tanesi şey oldu. Şimdi telefonu açtı. Sen kimsin ya falan dedi. Ondan sonra pardon efendim dedi. Ya ben bir şey söyleyecektim de <laughs> falan dedi. Hemen böyle yumuşadı, bana böyle olayı falan anlatıyor. Söyleyecektin söyle.
Sonra bütün numaraları sen açtın tabii.
Sonra bütün numaraları ben açtım.
Ben kaldıramadım çünkü bir, bir sınırımız var.
<laughs> Çünkü Doruk'un artık psikolojisi bozuldu küfür yemekten. Bu arada şöyle bir şey var. Bir yandan da mesela bilinmeyen numaralar falan arıyor ya. Bir yandan da Doruk'un arkadaşları arıyor arka arkaya. Hani abi böyle bir mesaj geldi ne alaka falan filan diye. Ondan sonra şöyle bir şey oldu bu arada. Hani tabii o sırada böyle biz aşırı tadımız kaçtı falan filan. Bu arada şöyle bir şey var. WhatsApp'a hani mail attık. WhatsApp'ın canlı desteği yok. Yani gerçekten saçmalık. Neyse WhatsApp'ın canlı desteği yok. WhatsApp'a mail attık. WhatsApp diyor ki telefonun diyor hani ya sim kartını bloke et diyor. Direkt numaran kapansın diyor. Ya da işte bana diyor şu şu bilgileri ver. Ben WhatsApp hesabını devre dışı bırakayım diyor. Bu arada hani WhatsApp hesabını devre dışı bırakmak için numarayı falan yazdık. Baya böyle aradan saatler geçti. WhatsApp cevap falan vermiyor ve hani insanlar sürekli arıyor. Sürekli arıyor ama. Ondan sonra e, Doruk'un işte bir tane bir insan buldu işte bu tarz böyle hacklenme, hesabını ele geçirme durumlarında böyle yardımcı olabilecek falan filan. Ondan sonra o dedi ki abi böyle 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 bir şey var hani ben ne yapabilirim falan filan dedi. Ondan sonra bunlar dedi ki abi biz bu işi çözeriz. Hani tamam bu olan bir şey zaten sürekli. E, fiyatı da bin dört yüz lira.
Tek bir mesajla soyulduk işte.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey var. Bu işin piyasası da inanılmaz dönüyor. Mesela bu tarz böyle Instagram hacklenmesi, hesap çalınması, WhatsApp hesabı bilmem ne falan. Bunlardan aşırı para dönüyormuş. Bu arada genelde bu tarz hesap çalınmaların yani böyle numaranın çalınmasının sebebi şu oluyormuş. Mesela genelde Bahis siteleri için falan filan böyle numara gerekiyormuş. Telefon numaraları gerekiyormuş. Ve mesela bu tarz böyle dolandırıcılar genelde bu numaraları onlar için harcıyormuş. İllegal işlerde hani böyle sitelere falan girerken işte o onaylama kodu gelmesi için ya bayağı piyasaymış bu. Olan bir şeymiş zaten sürekli. O telefonu düzelten çocuk bayağı öyle dedi yani. Tek bir mesaj ya tek bir kodu insanlık yapıp bakın iyi niyet göstergesi. İşte bu yüzden dünyada iyi insanlar kalmıyor.
Kimseye iyilik yapmayın.
Yani sonuç olarak bu hikayelerin genel olarak ortak noktası kimseye güvenmeyin, kimseye iyilik yapmayın. Sonucunda gerçekten siz üzülürsünüz.
Ben gerçekten bunu yaşadıktan sonra şunu fark ettim. Herkes kendiniz gibi değil. Kimse size boş yere tatlılık yaparsa ona inanıp yardım etmeye kalkmayın. Herkesin bir çıkarı oluyor. Gerek bahis sitesi olsun, gerek illegal işler olsun.
Nasıl dertli konuşuyorsun? Sonuç olarak gerçekten böyle şeylere dikkat edin ve bu tarz dolandırıcılık hikayelerine ben gerçekten bu arada şöyle bir şey var. Hani bunları dışarıdan birileri yaşayınca diyoruz ki hani oğlum mal mısın bunu da yapmazsın herhalde. Yani tabii ki tanımayan mesela tabii ki tanımadığın birinin açma mesela telefonunu ya da mesela tabii ki tanımayan biri sana bir kod göndermeni isterse atma yani. Tabii ki yapma bunu. Ya da mesela biri seni arayıp para isterse tabii ki gönderme. Ama işte bunları birebir yaşayınca çok öyle olmuyor. Hiç komik de olmuyor bu arada. Bu şekilde bu videoyu sonlandırabilirim diye düşünüyorum. Bu arada aralarda çok fazla ses geldiyse ve sizin dikkatiniz çok dağıldıysa arkada olan görüntülerden, seslerden kusura bakmayın. Birazcık böyle oldu bu adamınki. Ama benim canım bunları şu an anlatmak istedi. Yani şu an bu şekilde böyle hemen çok tazeyken anlatmak istedi.
Abone olmayı unutmayın kanala. Beğenmeyi de unutmayın.
Tamam, abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz isterseniz videoyu. Tekrar görüşene kadar hepinize öpüyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hepinize çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşça kal. Hoşça Hoşçakalın. <laughs> Bay bay.